Abi çıkayım.
Kim attı oğlum seni?
Ya. Sen kendin düştün. Davet
Ulan A F K'dan.
<laughs>
on kişiyiz ha.
Tamam kanka sen çıkabilirsin.
Bana davet attın. dört kişiydiniz az önce. Nasıl on kişi oldunuz?
Sınırsız nişancı kasası, makinalı kasası, yok o, yok bu. Abi bu kadar para yok ya.
Ömer aşağı gel. Sana bir şey göstereceğim.
Vallahi yok.
Ömer aşağı gel.
üç yüz dokuz lirası olan.
Aşağı gel.
Ya Apo sonra geliriz oğlum, adam burada ya. Ayıp oluyor adama.
Aşağı gel lan.
Lan bağırma ya.
Gitsin aşağıya.
<laughs>
Sana şey de lazım aslında ya Mehmet.
Kim mi atacağız?
Bu Tolunay şey yapıyor ya ara sıra mesela.
Ne lazım?
Adam kendi edit yapıyor ya canlı yayında.
Hı.
Onu da yapman lazım senin.
Nasıl yani kendi edit canlı yayında?
Sen hiç Tolunay'ın yayınlarını izledin mi?
Yo. Abi kaç tane davet attınız? Hazır veremiyorum. Gözünüzü seveyim.
Bana da şey yapın ya.
Oo.
Ben yayın odasından çıkayım.
Yok estağfurullah kal ya.
Yok abi biz burada yayın
Bizim sesimiz mi gidecek, seninki mi gidecek?
Herkesin sesi gidiyor. Bende öyle bir sorun yok. Ben senin sesin gitmesin yok. Ha şey olur mesela. Adamın sesi çok patlak çıkar. Edit canlı yayında.
On.
Kapatırım mesela, tamam mı?
beşe beş atar yoksa kendi
şey yapın ya.
Oo.
aramızda.
Ben yayın odasından
Yok estağfurullah. Sesleri deniyorum. Hı? North Face. Mont markası. Hadi başlayalım. La beş kişiyiz. Dedim ya az önce. Siz siz şey yapsanıza aşağıda aşağıda yapsanıza siz de kendinize bir oda. Pov. Güzel. Keşke bana çıksa. Keşke bana çıksın. Ethem abi.
İkinci sıradaki.
Ethem abi işte.
Ya seslen mi?
Evet sesteyim ben.
Ha.
Tanıdık geliyor vallahi Niki.
Blitz.
Ethem abi, Ethem abi.
King Blitz benim Efe, Ethem abiniz. <laughs>
Duydum duydum.
Denk gelmişizdir belki ya.
Olabilir muhtemelen. Çok uzun zamandan beri oynuyorum ben ya.
Dünya çok.
Ben baya ben bir buçuk senedir oynamıyorum.
Vallahi iki bin on yediden beri ben Zula'dayım.
iki bin on yedi. Benim gibi.
Ben de o- ben de o dönemler. iki bin on yedinin sonlarında falan başladım ben.
Ben de iki bin on beşte.
Ya gene Nemrut çıktı.
O oyunun tarihi iki bin on altı değil mi lan? iki bin on beş dersen beta olur.
iki bin on dört.
Ha, on dört müydü?
iki bin on dört ya aynen.
on dört beta şeyi.
on dört beta zamanı.
G, G B, K B T, K B T, G B T.
Ne?
iki bin on beşte çıktı.
İlk çıktığında da ne artı basma ne desenler hiçbir şey yok.
Hiç.
Allah Allah.
Ben ilk çıktığımda Zula hediye olarak elli bin zipi vermişti.
Çakma boyutlu mesela.
Bütün silahları almıştım. Süresi bitmişti ama.
elli bin Z. Şimdi <laughs> milyonluk var.
Ya çok para yatırıyorduk.
Geçen bir tanesi de bir milyon bir milyon çıkardı ya. Şeyi okuyorum, yorumları okuyorum. Kanka bana Zula Pes atar mısın? Abi harcamadıysan bana atar mısın?
Ulan o kadar kasa açtım.
Yalvarıyor.
Bir kere bir milyon çıkartamadım ben. Max beş yüz.
Ya bir milyon çıkarmak zaten kat trilyonda bir gibi bir şey galiba. Öyle bir muhabbeti var.
iki, iki milyon iki,
Ama o bizim için geçerli değil.
Hı?
Biz milyon tane açsak da aa, kaçırdım.
iki milyon dikkat.
Aa var.
Mit var.
İşte kat trilyon tane.
Konuştum diye kaçırdın onu. <laughs> Dikkat edemedi. Vur.
Mit iki.
Helal.
Büyük kırk geçiyor. Benim oyun niye kasıyor ya?
Aa kolum yok. Kendi base var.
Benim de kolum yok. Şu an Nemrut'tayız. Adam da yok burada.
Büyük kırık vardı.
Şuraya da bari ses atalım. Berat abimin
Astral Pom arkalayarak gidiyorum maşallah koçum benim be.
Büyük kırık, büyük kırık.
Helal be. Bravo.
Bu çocuk hibrit oynuyor. Kalıbımı basarım.
Bomba bölgelerini koru.
Senin taarruzun kötü değil değil mi Apo?
Yo.
Sen hibrit oynuyorsun.
Ay hibrit ne oluyor?
Her ikisi.
Hem taarruz hem sniper.
Bir kırık var, bir B var.
Mit üç. Mit üç. Büyük kırağa dikkat. Biri yaralı.
Moment, Memontinleri iyi ya.
Helal oğlum. Uy.
Karbon git.
O da Mete'ydi, o da Mete'ydi.
<laughs> Buradan tüm D J'ye selam olsun. Aleykümselam abi. Aynen karbon gitti o.
Helal.
İbrahim abi aleykümselam.
Like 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 abanın gençler.
Mehmet yaptın Mehmet.
Ya bu kız.
Şov bu şov.
Hadi be. Hadi be. İnşallah içimden geçen olur.
iki B.
Büyük kırık dikkat. Tamir geliyor. Tamir geliyor.
Benim şeyim bozulmuş galiba ya. Şu an izleyen sayısı falan olayı bozulmuş. Onu düzeltmem lazım.
Karanlık var bir tane.
Bir tane A var.
Tamam abi gel.
Karanlık, karanlık iki, iki, iki. Karanlık iki dikkat. Karanlıktaydı.
Adamın beynini aldım beynini.
En arkada mı?
Karanlık.
Karanlık çöp öldü.
Mehmet sen de o, ben hiç karışmıyorum.
Geçti sola geçti.
Sol git. Sol git.
Tamam yapma lan, vurur.
Aleykümselam Ertuğrul abi. Yani kaç kişi izliyor onu da bilmiyorum.
Arabada.
Araba.
Araba lan.
Tamam.
Araba araba.
Ekip güzel he.
Oğlum gözükmüyor ki adam.
Geri kaçtı lan.
Tamam biliyorum biliyorum.
Araba araba tarafından.
Arabada arabada hala.
Bence şey gidiyor, A gidiyor.
Shift'le shift'le gidiyor şu an.
Gitti gitti o.
En geriden baksana, belki bir tane girmiş olabilir ha. Şey boru. Buna boru gibi.
B'de lan bu sesi aldım. Bomba kuruldu.
Bomb planted.
Ben dedim sana boru girmiş diye.
Find and defuse the bomb.
Aa gördün.
Abi de
Güzel göster.
Hadi canım.
açmadım. Şeyden bakıyor olabilir bak, dikkat et o attan var ya.
Gösterme oldu.
Tut tut sen de bu önde.
Ha gördün gördün.
Solda.
Bravo be.
Oy.
Temiz vuruş.
Adam hile sanacak.
Çok belli etti salak smoke.
O sumo işte şuraya atacak.
Zula win.
Kaldı.
O da şurada oynayacak. Ben kesinlikle şuraya gidecek.
Secure the bomb site.
Görelim bakalım. Apo'nun taarruzu.
<laughs>
One tap atman yok mu?
Büyük kırık.
Bakacağım şimdi.
Herhalde yok.
Büyük kırık bir var.
Kırık var, kırık çöp.
Büyük kırık bir var.
Kendi bez var yani. Nişancı ben oynayayım ya.
Kırık kırık.
O ne lan?
Hadi be.
Tamam eli al.
Büyük kırık. Hala büyük.
Force tam solunu kes önünü.
Ele al beş yüz siz.
Kaçırmadan al.
Arkandan gelen var zaten bir tane de.
Kaç saniye? Vallahi abi çok geç geliyor yayın ya. İstiyorsanız yayını yeniden başlatıp başlatabilirim yani.
Yok.
F beş atsın düzelir.
Yok, benim yayın geç gelme şeyi çok yüksek.
Arkan yok, arkan yok. Oyna oyna.
Bomb planted.
Şu şş,
Apo'yu vurdu ya biri şeyden açıktan.
Ele almana gerek yok.
O kendi base'ini aldı.
Hepsini vur beş yüz siz.
Oy.
Gladio win.
Ulan tam benlik iddialar da beş yüz sis için yormazdım kendimi. <laughs> İyi yaptın ölmekte.
Secure the bomb site.
beş yüz sis de işe yarıyor ya.
Sürekli oynadın mı kasıyorsun Z P'yi ya.
Ya kasıyorum da. Nerede öldün, öldün abi? Üçlü pencere var.
Oo.
Köprü.
Lütfen. Cedis. Aa bu Ced'i tanıyorum. Tufan abi bunları hatırladı mı? Ced. Bu dün maçımıza gelmişti ha. Kendi çok pis oynuyor bu adam.
Ha Jet doğru. Ben bunu Nemrut'tan biliyorum yalnız.
Şey sorabilir miyim ya? Kafanız dağılmasın, çok kaçacağım da. Az kadro falan kurulacak ya, genelde hangi haritayı falan oynuyorsunuz?
Aa. B'ye girdi, B'ye girdi adam.
Allah, hepsini geziyoruz.
Vallahi hepsini, hepsini geziyoruz ya.
Amer de var.
Amer'de.
Favela hariç alayını okeyim yani.
Favelacıyım ben de.
Aynen, Mehmet Favela'yı çok sever. Bir de Çin'e Çin'e bayılıyor bu aralar.
Gitti gitti.
Hmm. Şurada.
Oğlum koş lan adam ka kaçtı.
Lan şurada şurada.
Gitti lan, ne burada? Ta ileri gitti.
Yürüdü.
Bomb planted. Find and defuse the bomb.
Klavyem çok boktan ya.
Niye?
Boktan dediğim yani yeri çok kötü. Ha bak biliyordum burada oldu pezevenk.
Gladio win.
Dedim ben sana buraya geldi diye.
Secure the bomb site.
Ben kaçtım, iyi yayınlar.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın. Hayırlı akşamlar.
İyi oyunlar.
Allah Allah.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim, iyi görüşürüz. bir B, iki B, bir büyük kırık. Uf. A'da kim öldü?
Karanlık var.
Ben.
İnfosunu versen oğlum.
Kendi beninden vurdu kanka.
Büyük
Zıplarken vurdu onu.
Büyük kırık. Dibime bomba attı ya.
Ya abi ben niye sürekli bunları seviyorum ya?
Karanlık.
Mehmet kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Bir hala var kanka. Kendi bizinden seni kesecek bu arada, haberin olsun.
Bomb planted. Find and defuse the bomb. Secure the bomb site.
Bu böyle oynuyor. Jet.
Abi açılmasak mı ya?
Ben yayını da göremiyorum ki ya. Bu gecikme ne? Vallahi ben de bilmiyorum. Gecikme evet çok fazla. Büyük, büyük.
Büyük kırık.
Kendi bezdeki.
Bu yayın, bu oyundan sonra yayını kapatıp açarım. Gecikme için. Araba var.
Arabada arabada.
Bir tane daha var.
Ya siktir git ya.
Karanlık karanlık.
Yayını kapatıp açıyorum hemen.
Lan tahta merdiven.
Gladio win.
Aa.